Merhaba arkadaşlar, Oynar Başlık'a hoş geldiniz. Devam diyerek hemen oyun çeviri nokta com'un Türkçe'ye çevirdiği Dishonored'a devam edelim. Evet, en son böyle bir yerde kalmışız. Burası neresi? Herhalde bu kapıdan. Yayın kontrol odası <clears throat> İçeridedir herhalde. Anahtar deliğinden bir bakalım. Kimse yok gibi.
Your report, General Tobias?
Everything is secure on the grounds, Lord Regent.
Won't hurt to check again.
Hayır.
I'm going to lie down at the side of my bedroom.
<coughs> Yanlış. Yanlış.
Begging your pardon, sir, but I think it would be best if you stay in your safe room in the roof for now.
Hayır ya, orası çok yüksek değil.
I need the comfort of my own bed tonight. You and your men can handle the tower security.
Çıkabilmesi lazım. Heh.
Will the guard if you have to. Come see me before you finish your rounds.
Yes, as you wish, Lord Regent.
Oh, güzel.
I'm heading up. Keep this area secure and use that alarm if there's any sign of trouble.
Saltanata son ver. Ama yayın kontrol odasına önce bir... Allah.
Yes, sir.
Hemen arkamdan bir ses geldi ama. Onlar beni görmez değil mi? Oo. Oo. <clears throat> Bu arada oyunun firması Bethesda. Aa hayır. yirmi üç metre. Ha, çıkacağız demek ki yani. <clears throat> Dışarıda gibi gösteriyor çünkü. Bethesda bu sene E üç oyun fuarına katılacağını açıkladı. Bu yaz. E şimdi de göstermiyor. Ha, demek ki demek ki içeride. Demek ki içeride. Dışarıda o şeyi, bobin neydi artık o? Onu almaya çıkmışız demek ki. Buradan da içeri giriş varmış. Dışarı çıkmanın bir anlamı yok. Ee, neyi duyuracağını, ne için E üçe katılacağını Bethesda'nın çok merak ettim açıkçası. Çünkü gündemde Dishonored iki de olabilir, Fallout dört de olabilir veya başka yeni bir oyun da olabilir. Her ne gelecekse heyecanla bekliyoruz. <clears throat> Hmm. Kapat.
Şu ne? Okunabiliyor mu? O ne? Yayın kontrol odası. Ya oraya nereden gideceğiz? Fareleri sevmiyorum. Yok mu başka bir şey? Ya aslında öldüre öldüre gidiyor olsak. <coughs> Yani sessiz gitmeye çalışıyor olmasam. Alacaksın şunları, çıkacaksın. Uzaktan küt küt fırlatıp patlatıp toplu katliam yapacaksın. Temiz temiz gideceksin ama amacımız o değil. Amacımız sessiz gitmek. Amacımız kaosu düşürmek. Yayın kontrol odası o tarafta. Bir saniye ya. Ben şunun üstüne vallahi da çıktım. Ho ho. Çok da güzel çıktım. Harika da çıktım. Hu hu. Buradan da oraya çıkar mıyım? Denerim. Hii. Ah, çıkıyorum. Vallahi çıktım.
A citywide ban on whale oil is now in effect.
Yalnız oraya böyle mal gibi çıkmamak lazımmış demek ki.
Citizens are encouraged to bring any whale oil in their possession to the City Watch at once. Anyone caught burning oil will be subject to arrest.
Zamanı durdursam.
This message is a directive from the Lord Regent himself.
Şurada bir kaydedeyim.
We must all trust in the Regent.
Evet, galiba oldu. O yukarıda kimse var mı? Hu hu. Hu var. Memur bey. Propaganda memuru. Memuru öldürecek miyiz? Bir saniye, görevlere bakacağım. Konuş. Ha. Yok, öldürmeyeceğiz. İyi. Güzel. Memur bey.
Please, please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you? Spare my life, and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph, secrets, some that would destroy him if others heard.
Ver. Hepsini ver. Hepsini istiyorum.
Played on this amplifier, his confessions would be broadcast throughout the city. He'll be ruined. The audiograph card you want is in a safe in the Lord Regent's room, but I was able to see the combination over his shoulder. nine three five.
dokuz yüz otuz beş.
Trust me, what's recorded on that card will do the trick.
Vallahi bunu yazmam lazım.
Good luck.
dokuz yüz otuz beş. J'ye de bir basayım da. dokuz yüz otuz beş. Naibi'nin yatak odasında kasa içerisinde kendi itiraflarının bulunduğu Tamam. <clears throat> Bu bizim işimize yarayacak. Bunu açamıyorum. Şu ne? Hmm. Mezhep. Ha, bu aynı mıymış? Aynıymış. Bana vereceğiniz başka bir şey yok mu? Ben buraya bunun için mi çıktım? Gerçi muhtemelen old line. Muhtemelen iyi yaptım buraya çıkmakla ama. Peki ben oraya geri nasıl gideceğim? Naib'in kasası. otuz beş metre. <coughs> Oo, hayır. Hayır hayır. Görüyor beni ya. Onu etkisiz hale getirmenin yolu kabloyu takip etmek. Kablo nereye gidiyor? Allah Allah, bir dakika. Şu kablo oradan dönüyor mu? Dönmüyor. Ha, oradan aşağıya iniyor. Ha. Oo, bayağı aşağı iniyor. En aşağıya iniyor. Güzel. O zaman şöyle yapacağız. Yine zamanı durduracağız. Ee, şu muydu? Heh. <coughs> Zamanı durdur. Yavaşlat. Sonra da hop. Ha, siz bana mı geliyorsunuz? Yavrucaklar. Fareler kaçtı. Bunu çıkar. Buna artık gerek kalmadı. Güvenliği bozduk. Devre dışı bıraktık. Şimdi otuz bir metre diyor. O güvenliğin yakınında bir şeyler vardır. Oraya da bir bakalım. Orada bir düğme mi var? <coughs> Tam orada karşıda. Hı hı hı. Şurada bir kaydedeyim. Şunu bir daha doldurayım ya. Çok içtik.
The music room. I remember when the Empress and I used to chat in here. We would take tea, discuss any number of things.
Kasa nerede? Ha, kaçtı.
This was my chair.
Eyvah, yazmıştım. dokuz yüz otuz beş.
Things have changed. Remember to have tea sent up later.
Daud. Ha, D L C'lerde bu Daud'la oynuyoruz işte. <coughs> Daud'la anlaşmış. Muhafız hesapta yoktu. Kadınla kızı yalnız olacaktı. Öyle söylemiştiniz. O yüzden kesenin ağzını Daud öldüren kişi. Empress'i öldüren. Ve bütün o anlaşmaların yayın yapma cihazına tekrar geri döneceğiz. Ne var burada ya? Uuu, onu almam lazım. Ayinden alıntı. Evet, çok lazım.
Device not functioning. My apologies.
Ho ho.
The whale oil was depleted.
Şunu da alalım.
A replacement tank is on its way, as we speak.
Bunları harcadık.
Must be kept operational all times.
Hediye mediye yok mu? Yok.
Oh, stupid goddamn.
Hayır. Heh. Hop. Tekrar yukarı çıkacağız. Yayın yapacağız. Çok güzel. İmparator Naibi'yi öldürmeden <coughs> ondan kurtulabiliyoruz galiba.
If I explain, then you will see I am not at fault. My poverty eradication plan was meant to bring prosperity to the city, to rid us of those scoundrels who waste their days in filth and drink without homes or occupations other than to beg for the coin for which the rest of us toil.
Başarım.
And it was a simple plan.
Bring the disease-bearing rats from the Pandyssian continent and let them take care of the poor for us. The plan worked perfectly at first.
What are you doing? I order you to put down your weapons.
But the rats, oh, it was as if they sought to
This is treason.
It's over, Hiram.
undo me. They hid from the catchers and bred at
Your head will roll for what you've done.
No!
sickening rate.
You rich men, if you just let me go.
Soon it didn't matter. Rich, poor, all were falling
I beg you.
You nearly destroyed this city.
sick. And then people began to ask questions.
No amount of money will undo that.
The Empress war and power. I knew eventually, so there was no other way than to be rid of her.
Uh.
Take power myself. She had to die, you see. She had to die. Bring another day.
Galiba hallettik. Şu çıkıştan da çıkalım.
Three, four.
Evet. Ups. Samu. Samu. Geliyorum Samu. Şurada bir kaydedeyim. Burası çok mu uzak? Değil. Aa. Yine şey mi yapsam? Şunu doldurayım. Ee, şu zamanı yavaşlatmayı çok kullanıyorum ya. Evet.
I was thinking for reliability, but these things are gonna be
Evet. Kapıdan şeyi çektik. Kurtardık. Aa, o tekrar mı takmaya gidiyor? Oho. Burada bayılttığımız adamların hepsi baygın. Buradan aşağıdan gidebiliyor muyuz acaba? Oo. Aşağıdan gidemiyormuşuz. Nerede kaydetmiştim en son ya? F dokuz yapayım. Aşağıda robot varmış. Ha, tamam.
Hop. Tamam. Buraya kadar iyiydi. Tekrar buranın içinden gelmiştim daha önce. Samuel orada aşağıda. Orada biri var. Buradakini bayıltmıştık. Uh, çok mu yüksek? Hop. Yok. Çok yüksek değilmiş. Ölmedik. Samu. Neredesin oğlum? Ha? Samu. Gidelim.
Is it all done? You ready to go back to the Hurricanes?
Galiba bu görevde hiç kimseyi öldürmedik.
Thanks to you, Corvo. All right, let's go.
Bakalım. Vallahi süper olmuş. Kimse öldürülmedi. Kimse bizi görmedi. sıfır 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 sıfır. Hu hu. Yalnız bunlar tabii kötü. Düşük. Bunu bulamamışız. Bunu da bulamamışız. Bundan tılsım, bir tane tılsım, bir tane rün bulmuşuz. Kısa günün kârı. iki bin yüz yetmiş beş. Paradan üç yüz kırk altı. Çok azını bulmuş. Çok az yer gezmişiz demek ki. Direkt görevi yaptık, çıktık. Biraz dolaşaydık keşke. Neyse. Ama temiz oldu. Bu güzel. Devam. <clears throat>
Big changes.
Şimdiye kadarki görevlerin hepsinde kaos seviyesi düşüktü.
Makes me uneasy, to tell the truth. Small fry like me always gets the worst of it.
Onu arttırmayız zaten de.
Maybe it's going to be different now. The Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar, no doubt waiting to raise a glass in your name. Me, I think I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on things while we have a moment. Congratulations, Corvo.
Bu Dishonored evreninde ses kayıtları işe yarıyor demek ki. Bizde olsa direkt montaj denir. İki ay sonra da unutulur yani. Sıkıntı değil.
Kutlama yap. <laughs> Göre, göreve bak. Hadi kutlayalım. Yaşasın.
Attention Dunwall citizens.
Aa.
Corvo! Everyone says you did something good tonight.
Evet, çok müthiş şeyler yaptık. Senin için yaptık. Alkış, evet, alkış.
Me, he's done it. Word is spreading all over the city. The tyranny is over. By this time tomorrow, Emily will be on the throne.
Vay.
We'll clear your name and put everything we've got into rebuilding the city.
Çok güzel, çok güzel.
I wish there were more of a city to rule. Most of Dunwall is rats and corpses.
The Admiral was right, I'm afraid. Corvo, you did your job while the rest of us sat on our asses. Our work starts tomorrow.
Tamam, bundan sonrasını siz halledersiniz.
Tonight, rest easy.
Yalnız o küçücük kız ülkeyi nasıl yönetecek?
Tomorrow, we crown the Empress. To Corvo, the man who served to change the course of history.
Onun arkasındaki kişiler yönetecek. Onlar da bunlar olacak muhtemelen.
To Emily Kaldwin, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire.
Bakalım.
She'll need higher mathematics, court protocol, and cosmology, of course. You provide these things?
Dishonored ikide de yine grafik olarak
I swear I'll help you find the murderer who struck
Of course not, no.
böyle devam etseler, hani bunu birazcık daha iyileştirirler tabii ki
down the Empress. Your life will be changed.
She trusts me.
ama
It's true, she does, but she should trust all of us.
çok gerçekçi yapmasalar, böyle masalsı grafikler, çizimler çok tatlı olmuş bu oyunda bence.
Don't you trust me, Callista?
Müzik çaları yok.
Campbell's Black Book lets me control the
Şöyle bir konuşalım Lady Emily.
We're leaving tomorrow, aren't we?
Ne oluyor ya?
I don't know if I want to go back to the tower. I can be Empress from anywhere, right?
I must have a portrait.
Maybe a ship.
Maybe Sokolov will do it, after what we've been through here.
Ha, yatak. Yatağa git. Biz sarhoş mu olduk la bir, bir bardak şeyle? Uyut. Hızlı gidelim. Ne oluyor? Hop, buradan değil. Yanlış yerlerden çıkıyorum ben her sefer, her seferinde ama. Hop. Yatak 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 yatak. Hop, gittik. Güle güle. Muhtemelen içtiğimiz şeye ilaç koydular. İhanet. İkinci ihanete uğrayacağız. İhanet üstünde ihanet. <clears throat>
Samuel, you move like you've been drinking.
İlkinde mal yerine koy-, konduk. Şimdi daha da yani beter edildik.
Your poison worked like magic. Is he dead?
It better have worked. It cost me a month's profit.
İşe yarasa iyi olur.
Yes, sir.
Bizi kullandılar.
I believe Corvo has breathed his last.
Şu ana kadar yaptığımız her şey
Just as you wanted.
ziyan oldu.
You've done a fine job.
Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes.
Vay pislik herifler.
Yes, it'll grant us legitimacy. We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent and his assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel?
Yes, sir.
Samuel Bize ihanet etmez ya. Sam- Samuel cesedi muhtemelen kaçırıp başka bir yerde.
I'm sorry something terrible, Corvo, but I only gave you half the poison. They were watching me, and it was all I could think to do.
Evet. Samu, adamsın Samu.
I think you're strong enough to survive that. I'll put you on a raft, and then I've got to ship out myself before they find out I've gone against their wishes. Snakes. They'll want to do the same to me as soon as I've outlived my uses. Hopefully you'll wake up and find your way out of this cursed city.
Şimdi her şeyi başa saracağız. Bir de bunları temizlemekle uğraşacağız. Şey ne olacak ki? Emily ne olacak ki? Emily'yi de başa geçirmez bunlar. Emily'yi de köle yaparlar kendilerine. Satarlar. Orta Doğu'da bir prenses satarlar. Lan.
This is the one who was with the Empress when she died.
Tivia zehri.
Poisoned. Tyvian stuff. Amateur work. He'll live. That's up to Daud.
Aa, Daud'a götürüyorlar bizi. İmparatoriçenin katiline. Bunlarda da böyle bizim gibi zıplama, sıçrama, zamanı durdurma falan filan yetenekleri var. Zamanı yavaşlatma da. Buradan sonra işler karışacak. Bakalım neler olacak. D L C'leri de oynamak istiyorum ama D L C'leri almadım. Onların Türkçe yaması da yok. Ne yapsam bilemiyorum. Hani oyna izleriz derseniz alırız oynarız. Ben seviyorum bu oyunu sonuçta. Onları da oynamak istiyorum. Bakarız. Sizin yorumlarınıza göre hareket ederim. Tehlikeli adamlarla uğraştık.
I know a great deal, bodyguard.
Daha tehlikeli adamların içine düştük.
I recognize those marks on your hand. A gift from your friend. The one who talks to you in the dark. Talks to you when you visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shove a blade into your empress.
Bizim...
But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery. And I can't allow that.
Ne yapıyorsun lan? Oha. Ben bizi kurtardı zannettim. Bizi bunun, bunun huzuruna getirdiler. Bu bizi öldürecek mi? Ne yapacak? J.
Havelock, baş denetmen Martin ve Lord Pendleton tarafından ihanete uğradın. Onu anladık. Ve zehirlendin. Onu da anladık. Sualtı semtinin harabelerinde gözünü açtın. Suikastçı Daud teçhizatına el koydu. Teçhizatını geri al. Daud ile yüzleş ve selaltı semtinden çıkmanın bir yolunu bul. Sıfır para. Uhu baby. Ha, şu anda şey, hayal alemine daldık. Hoppa.
Here you are at last, in a ruined and drowning world, held captive by the man who killed your empress, the assassin Daud.
Evet.
Your friends poisoned you and dumped your body in the river.
Yardım et müdür. Ve el at.
Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done? Or was it because they were a single move away from controlling an empire, and they knew you'd never let them manipulate Emily? Maybe none of these. Perhaps that's just the nature of man.
Ee, ne oldu şimdi? Sel altı semti. Uyandık mı? Normal dünyada mı uyandık? Ha, ye ye ye, ısır, kıtla. Kulak mememi kemir. Pis fare. Oba. Bunlar bizi öldürecekse niye öldürmeden bıraktı? Öldürmeyecekse niye buraya attı? Daud'un yaptığı bir hata mı bu? Senaryodaki, hikayedeki bir saçmalık mı? Tamam, bu, bu okey, okey, onu anladık. Fareye ne oldu? Ha. Huhuhu. Oha, bir taş, bir taş attım. Pencereye tık dedi. Yani ikisini de öldürdü. <laughs> Muhtemelen buradan taş alacağız. Oraya fırlatacağız. Çatank çatank kıracağız. Ama bunu ne zaman yapacağız? Önümüzdeki bölümde yapacağız. Ben bir yürü git. Biri öldü. Arkadaşı geldi. Yas tutuyor. Arkadaşının cesedini mi yedin sen oradan? Pis fare. Neyse. Önümüzdeki bölüm buradan çıkacağız. Kurtulacağız. Sonra Daud'u öldürecek miyiz artık? Ne yapacağız? Sonra gideceğiz. İkinci intikamımızı alacağız. Sonra gideceğiz. Emily'yi kurtaracağız. Ühü, olaylar olaylar. Bakalım. Önümüzdeki bölüm izlemeye devam edin. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.